Evet, hepinize merhaba. Yeni kanalım, ilk videom. Bu videoyu kendimi tanıtmak, kim olduğumu size aktarmak için çekme gereği duydum. Öncelikle ben Tunç, on sekiz yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Oyun oynamayı, müzik dinlemeyi vesaire seviyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden kanal açtın? Amacın ne? İnanın sırf canım sıkıldığı için. Hani herhangi bir içeriğe bile bağlamadım kanalı. Çünkü hani samimi olması için gün içinde ne yapıyorsam, eee, canım ne istiyorsa, ne yapıyorsam onu size aktarmak istedim. Hani bu Valorant videosu olabilir, LoL videosu olabilir, eee, herhangi bir izlediğim YouTube kanalına verdiğim tepki olabilir, yeni çıkan şarkılara reaction olabilir veya kısa kısa kendi çapımda şarkı yazmaya çalışıyorum. Bunları hazır olduğunda size aktarabilirim. Ya bu şekil şeyler olabilir. Yani kısacası bir tık daha böyle hani e, sadece oyun videoları değil de ortaya karışık hem oyun hem e, reaction hem sohbet, muhabbet falan. Öyle kendime özgün bir şey yapmak istedim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. <laughs> İlk videom bu şekilde oldu. Ee, tamamen eleştirilere açığım bu arada. Hani eleştirinizi, tavsiyelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ee, dikkate alacağım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. <laughs> Dikkat edin kendinize.